Arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar, Brawl Stars'ta yine Leon karakterim var. Böyle görevler var. Öyle. Şu an eğer kanala abone olursan başlayacağız. Kanala abone oldun mu? Tamam. 5'e kadar sayıyorum. Abone olduysan başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Abone olduysan oynuyorum. Evet.
We can do this!
Mor. Mor. Mor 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 mor. Tis tis tis. Mortis, ne yapıyorsun? Arkadaşlar, daha fazla Brawl Stars videolarının gelmesi için kanala abone olup like atın. Acaba biri geldi mi? Acaba çalılarda biri saklanıyor mu? Aa! Bir savaş oluyor. 9 tane yüküm var. İnşallah Bibi gelmemiştir. İnşallah Bibi. Bibi geldin mi? Aa! Hayır. Ölüyorum. Hayır. İşte bu. Evet, takım arkadaşım geldi. Evet. Leon'um diyorum. Çarpı yerine geldiler. Ya bunlar nedir? Aa! Hayır. Hayır. Mortis ölme. Kazanabilirdik.
We can do this!
Arkadaşlar, istek atan var bana. Ben de ID'sini yazdım ve isteğini kabul ettim. Siz de bana ID'nizi yorumlarda söyleyin. Ben oraya gireyim, isteğimi kabul edin arkadaşlar. Belki birlikte oynarız. Sizlerle birlikte belki bir gün oynarız. Hadi. El Primo. El Primo. Roket geldi. Acaba biri var mı? Aa!
Hadi. Sıkıştırıldınız.
Don't make me get Nita.
El. İşte bu.
Yes!
Yes, evet. Leon yes dedi. Görünmez olma zamanı değil şu an. İkimizin de özel gücü var. Acaba ne olacak? Acaba sonucu mücadelesini kim kazanacak? Arkadaşlar bir de kanala abone olup like atmayı unutmayın. Like da önemli. Evet evet evet. Gel Daryl'ım, gel babana gel. Aa, başka birine gidiyor Daryl. Of. Aferin takım arkadaşı. Bravo bravo. Takım arkadaşını öldüreceğim şu an onun. Aa, takım arkadaşı da Jackie. Jackie gitti.
We in the lead.
Pam geldi.
See ya.
Hadi Jack. Jesse miydi, Sherry miydi unuttum ya. Aa! Öldür bakalım onu. Hadi öldür. Ha, takım arkadaşının gelmesini bekleme hadi. Ya niye onun takım arkadaşını getirtiyorsun ya? Öleceksin. İşte bu. Süper. Çok iyi.
Let's go!
Vallahi billahi çok iyi. Evet, benim çok kupa almam lazım, kupa. Arkadaşlar arkadaşımla çektiğim videoyu izlemişsinizdir umarım.
Time to brawl.
Bir de beğenmişsinizdir. Şimdiki videomu da beğenin ve kanala abone olun. Arkadaşlar lütfen kazanmam için beni destekleyin.
Don't make me get Nita.
Ve abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Ben yine Leon'um diyorum. Tara. Tarayı al, saçını tara. İyi bir espriydi. Tarak. O. O patladı. Aa! 8. 8 bitin 8 tane biti var. Kafasında böcekler geziyor 8 bitin. Dalga geçersen böyle oluyor. İyi yapmam lazım ama iyi oynamam lazım. 5 kupa eksik düşüyoruz.
We can do this!
İlk maç yok. Üçüncü maç kötü geçti. Dördüncü maça geçiyoruz.
Let's go!
Hadi. Bravo. İşte bu Edgar var. Edgar. Barley var. Barley ne yapıyorsun? Atma Barley. Supercell ID'den aldığı Barley galiba. O benim de Supercell ID'den aldığım Barley'im var. Birisi var mı? O orada Barley. Bu beni yolda öldürecek. Gitmeyeceğim. Başka birinin yanına gideceğim ben. Başka biri. Oo, burada buralarda var. Aa, öldürdüm. Ha ha. Evet. Pam. Oo, Bull çıktı. Acaba bunu kazanabilecek miyiz? Bull'un mücadelesi Edgar var. Edgar. İnşallah kazanır. Kalan takım sayısı 4. Bence kötü gidiyor. Biraz daha düşürmemiz lazım bunu. Oh, no. No no, ölme. Ya Bull ya. Bu nedir ya? Bull ya. Kötü oldu Bull ya. Bull kötü oldu. Kulüp oluşturacağım. Kulübün adı şöyle yazacağım. Şöyle. Karabela'yız. Karabela'yız. Neyse Karabela. Şuraya da Karabela. Arkadaşlar kulübüme katılabilirsiniz. Bakalım katılım açık. Evet oluşturdum. Kulüp başkanıyım. İyi. Basıyorum. Bas. Baba bas. Dur. Bunu alayım. Acaba kim gelecek?
Sohbet sessiz alında hazır diyor, neyse.
Yeah!
Tiki de pek şu an çok yine güvenemiyorum. Tiki hiç sevmiyorum. Bende de var ama sevmiyorum.
Time to brawl!
Çok kötü vuruyor. Ya ikide bir ben Leon'um diyorum. Ben Leon'um gerçekten. Gerçekten. Evet. Ahmet. Buradayım. Oo, kötü öldük ya. Ya tek öldüm ya. Bir takımda 8 maç yap. 24 düşman yok et. İyi, ben bunu yapacağım. Arkadaşlar bir maç daha yapıyorum. Hemen başlayalım.
Let's go!
Yürü git. Yapıyorum.
Let's go!
O şey geldi. VRL'de diye biri geldi. Rico. Rico yani.
Don't make me get Nita.
Çiçi. Hayır. No. Bekleme süresi 13, 12, 11, 10, 9 ölüyor. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bitti. Ben doğdum.
Time to brawl!
Allah'tan ölmedim Rico. Rico'm benim. Doğdum. Bobo. Ha! Öldürmeyin beni. Bak, öldürme beni. Öldürme beni. Hesaplaşma. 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 Bu bo kolay. Ben Leon olduğum için bo kolay attı şeyi. Evet, Dynamite. Dynamite. İşte bu.
Leon in the lead.
Arkadaşlar, umarım videomu izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla videolara gelmesi için kanala abone olup like atın. Hoşçakalın. Videoyu izlerken keyif almışsınız. Hoşçakalın. Bay bay.